Şehit Tim kırk yedi! Şehit Tim kırk yedi! Sallanma, koş!
Savaş alanına döndü burası.
Son otuz müdahaleye başla.
Gözaltına alınanlar polis koridoru. Tüm toplumsal olaylarda ilk önce onları görürüz. Onlar toplumun çevik kahramanları. Ben de bu çevik kahramanlar bugün ne yapıyorsa aynısını yapacağım. İstanbul Emniyet Müdürlüğü Çevik Kuvvet Şubesi dünyadaki en büyük çevik kuvvet birimlerinden biri. Burada disiplin ön planda. Genç çeviklerin mesaileri her sabah içtima ile başlıyor.
Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü! Rahat! Zor! Kay! Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü sabah içtimasında emir ve görüşlerinize hazırdır müdürüm. Arz ederim.
Teşekkürler.
Sol!
Merhaba Çevik. Hayırlı görevler.
İçtimadan sonra göreve çıkacak olanlar görev yerlerine gidiyor, kalanlarsa sabah eğitimine başlıyor. Şu anda kalkanları aldık, kaskımızı aldık, bütün teçhizat tamam. Komutla beraber sabah sporuna başlayacağız şimdi.
Evet, tüm gruplar. Koşu vaziyeti. Al! Marş marş!
Çevik kuvvette sabah sporuna tam teçhizatla çıkılıyor. Bayan polisler de tıpkı erkekler gibi aynı eğitime giriyor. Ayrıcalık yok.
Kask maske tak! Kask maske tak! Sallanmayla!
Başımızda kask, üstümüzde çelik yelek, elimizde kalkanlar. Kilolarca ağırlıkla hareket kabiliyeti kısıtlı halde ama onlar her zaman koşuya bu şekilde katılıyor. Zor, hem de çok zor. Çevik kuvvet polisleri toplumsal olaylarda her zaman en önde oldukları için yaptıkları spor da farklı. Ekip amiri koşu sırasında bir anda sis bombası atıyor ve göz gözü görmüyor.
Sallanma! Koş! Koş! Sallanma! Koş!
Bu ortamda değil koşmak, önünü görmek bile mümkün değil. Ama genç çevikler düzeni hiç bozmadan koşuya devam ediyor. Bense daha sporun başında bitmiş vaziyetteyim. Maalesef ekibin dışında kaldım. Yani hem kaskla, hem maskeyle, hem kalkanla beraber aynı anda üç işlem yapmak gerçekten çok zor. Onlar tabii Emniyet Teşkilatı'nın en çevik, en genç kahramanları. Dolayısıyla onlara uyum sağlamakta bugün epey zorlanacak gibiyim.
Koş koş! Neye bakıyorsun?
Bu daha eğitimin başı. Ben pes edip gruptan kopsam da sis bombalı koşu devam ediyor.
Sallanma koş! Koş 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 koş! Koş! Koş sallanma koş!
Bu eğitimler yaz kış, yağmur çamur demeden her ortamda, her şartta devam ediyor. Evet, kalkanlı, kasklı, o zorlu, sisli koşudan sonra şimdi spor devam ediyor. Sabah sporu devam ediyor. Birazdan şınav çekeceğiz.
Çift kol aralığı hizaya gel.
Buraya mı? Buraya mı? İki tarafa da.
Geri. Bak. Geriye. Dön. Sıra açıl. Var.
Geriye. Dört. kırk beş derece. Sağa. Dört. Dikkat et. Şınav vaziyeti. Al. Şehit Kadir Yıldırım. Şehit Komiser Yardımcısı Mustafa Tercan. Şehit Ali Ünlü. Şehit Bora Çelik.
Şınav çekilirken ekip amiri iki bin on altı Aralık ayındaki hain Dolmabahçe saldırısında şehit düşen kırk dört Çevik Kuvvet Polisi'nin ismini söylüyor. Ve her eğitimde Dolmabahçe şehitleri anılıyor.
Şehit Emniyet Amiri Kadir Yıldırım. Burada. Şehit Polis Memuru Adem Serin. Burada. Şehit Komiser Yardımcısı Mustafa Tercan. Burada. Şehit Komiser Yardımcısı Erdem Özçelik. Burada. Şehit Komiser Yardımcısı Ahmet Tozlu. Burada.
Dolmabahçe saldırısında şehit düşenler arasında Çevik Kuvvet Şubesi'nin kırk yedinci timinde görevli tüm polisler vardı. Yani bir tim yok olmuştu. İşte o kalleş saldırıdan sonra Çevik Kuvvet Biriminde bir daha kırk yedinci tim kurulmadı. Her şınavın sonu da kırk yedinci timi anarak bitiyor.
Şehit Tim kırk yedi. Burada. Şehit Tim kırk yedi. Burada. Şehit Tim kırk yedi. Burada. Amiri Çelik. Hep birlikte kalk. Alkışla kendini.
Dolmabahçe'de şehit düşen polislerimizin isimleri söylenerek şınav çekildi. Savaş alanına döndü burası. Gözaltına alınanlar polis koridoru. Evet, zorlu bir sabah sporundan sonra yemeğimizi yedik. Öğle yemeğimizi yedik, çaylarımızı içtik. Bu dinlenme saatimiz. Ama dinlenmekle bitmiyor. Bundan sonra devam edecek. Peki bayanlar olarak sizi zorlamıyor mu bu? Nasıl başladınız? Nasıl karar verdiniz polis olmaya?
Kendi adıma konuşmak gerekirse e, polislik hep çocukluk hayalimdi.
Hı hı.
E, kendim bildim bileli hani insan e, sorulduğunda ileride ne olacaksın denildiğinde bir meslek söyler ya. Benimki de öyleydi. O şekilde başladı.
Hı hı.
E, hep polis olmak istiyordum. E, dört defa denedim. Sonunda da oldu.
Siz nasıl karar verdiniz?
Ben liseden çıktım direkt. Üniversite hazırlığında, üniversitede kazandım ana sınıf öğretmenliğini.
Hı hı.
Ama polislik hep küçüklüğümden beri istediğim bir meslekti.
Denedim. Direkt hemen ilkinde kazandım ben. Liseden çıkar çıkmaz on dokuz yaşındayken girdim.
Hı hı. Hı hı.
Şu an çok mutluyum bu mesleği yaptığım için.
İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde bayan polislerin sayısı azımsanmayacak kadar fazla. Bayan polisin en çok bulunduğu birimlerin başındaysa Çevik Kuvvet Şubesi geliyor. Zorlanmıyorsunuz. Ben gördüm zaten o kalkanlarla koşarken ben e, çok çabuk pes ettim. Çünkü hem o kalkanı taşıyıp hem, hem o çelik yeleklerle hem bir taraftan gaz bombalarıyla e, gerçekten çok zorlayıcı. Ben pes ettim. Size yetişemedim.
Şöyle bir şey var e, Ayla Hanım, hani ben gideyim de şuradan yoldan geçerken hadi gideyim polis olayım, öyle bir şey e, olmuyor. Yani çok sevmedikten, çok istemedikten sonra gerçekten bu mesleği e, yapamayız. Canı gönülden e, istemek lazım. Hani buna bir iş gözüyle değil de artık bir yaşam tarzıyla bakmamız gerekiyor.
Hı hı. Siz nasıl karar verdiniz peki?
Benim babam da polis memuruydu. Hani ben onun ne zorluklarda ne şartlarda yaşadığını nasıl hani bize zaten zaman ayıramıyordu ama gördüğümüz sürelerden hani babama ne kadar özeniyordum.
Zaten biliyordun değil mi?
Çok seviyordum hani onun işe gidip gelmesini. Ben de dedim ki ben de hani polis olmalıyım. Babama olan sevgimden dolayı mesleğe sevgim çıktığını gördüm.
Hı hı.
Ondan sonra ben de liseyi bitirdikten sonra hemen denedim. Benim bir sürü arkadaşım üniversite kazandı. Hani e, tıp kazanan vardı, hukuk kazanan vardı. Burada yakın arkadaşlarımız diş hekimliğini bırakıp buraya ge- geldiler.
Hepsi okumuş pırıl pırıl genç kızlar. Aralarında öğretmenlik, tıp, hukuk, diş hekimliği gibi fakülteleri bitirip de polis olanlar bile var. Onlar bu kutsal mesleği maddi kazanç için değil, vatan, bayrak sevgisi için seçiyor. Hepsinin gözlerine baktığımda bunu net olarak görüyorum.
Normal bir insan, normal bir memur beşten sonra yediden sonra çıkıp dışarıda gezerken siz gece geç vakitlere kadar görevde olacaksınız. Ya da evinizde sıcak yatağınızda uyurken bir anda çağrılacaksınız göreve gel diye. Yani dediğim gibi her şeyden fedakarlık istiyor. Uykudan, zamandan, aileden, eşten, dosttan, arkadaşlıktan, bütün bunların hepsinden fedakarlık gerekiyor.
Sallanma koş.
Bu programı izleyen özellikle çok gençler var, genç kızlar var. Ee, onlara söyleyebileceğiniz bir şey var mı?
Ben bu işi gerçekten yapacağım, ben gerçekten polis olacağım, ülkeme, vatanıma, milletime bir faydam dokunsun diyorsalar eğer, bayrak için, vatan için e, fedakarlık yapılabilecekse eğer e, gelsinler diyoruz. Dediğimiz gibi sabır ve e, sevmek, işi sevmek gerçekten çok önemli.
altmış iki doksan altı altmış iki doksan beş.
doksan beş emri dinliyorum komiserim.
Bu saat itibariyle tam tesisatlı içtima alanda hazır olun.
doksan beş emri anlaşıldı komiserim.
Anons geldi, gidiyoruz.
Savaş alanına
Döndü burası. Gözaltına alınanlar polis koridoru. Yeniden içtima alanına geldik şimdi. Çevik kuvvet düzeni eğitimi alacağız. Ben de aralarında yer alacağım.
Gruplar karşımda tam destekli hat düzeni alınacak. Marş marş! İleri! Marş!
Toplumsal olaylara müdahalede çevik kuvvet ekiplerinin sıkça kullandığı bir taktik bu. İstanbul İl Emniyet Müdürü Mustafa Çalışkan her eğitime ve tatbikata büyük önem veriyor.
Tamam gruplar yerlerinize. Marş marş!
Taşlı, molotoflu, havai fişekli saldırılara karşı müdahale taktikleri eğitimi var şimdi. Ona hazırlanıyoruz.
Gruplar karşımda hat düzeni yapılacak. Marş marş!
Evet, bu en zorlu eğitimlerden bir tanesi. Göstericiler geliyor şu anda. Evet, üzerimize doğru geliyorlar. Kapama yaptık, onlara doğru ilerliyoruz. Kalkanları zorluyorlar. Çatı kuruyoruz şu anda.
Sis bombası attılar şu anda. Göz gözü görmüyor burada. Şu anda taş atılıyor. Taşlar üzerimize geliyor. Üzerimize doğru geliyor taşlar. Dışarıda örgütlere karşı şu anda şu anda ateşle saldırılıyor. Üzerimize doğru. Eylemci grup şu anda ateş atıyorlar. Molotof kokteyli atıyorlar önümüze doğru. Evet, timden bir kısım söndürmeye çalışıyor. Bir taraftan ateş atıldı. Molotof üzerimize doğru geliyor. Havai fişek atılıyor. Havai fişek atılıyor şu an üzerimize doğru. Aman Allah. Savaş alanına döndü burası. Korkunç bir sahne. Tüm havai fişekler, taşlar kalkana isabet etti. Şu an üzerimize doğru geliyorlar. Evet, şu anda Çevik Kuvvet Akut Birimi tatbikata dahil oldu. Evet, timden yine toplumsal olaylarda saldırı anında Çevik Kuvveti takviye ekip istediği anda akut birimi devreye giriyor. Her türlü molotof kokteyli, havai fişek saldırısı gerçekleşiyor. Şu an üzerimize doğru geliyorlar. Şu anda eylemciler gözaltına alınıyor kalkanların arasında.
Çember oluşturuldu, koridor oluşturuldu. Eylemcileri gözaltına aldılar. Çevik Kuvvet özel timi. Ortalık adeta savaş alanına döndü. Sis bombası attılar şu anda. Göz gözü görmüyor burada. Şu anda taş atılıyor. Taşlar üzerimize geliyor. Molotof üzerimize doğru geliyor. Havai fişek atılıyor şu an üzerimize doğru. Savaş alanına döndü burası. Gördüğünüz gibi gözaltına alınanlar polis koridoru çerçevesinde araca bindiriliyor. Üst araması yapılıyor. Üst araması yapıldıktan sonra merkeze götürülmek üzere araca bindiriliyor. Her eylemcinin üzeri de didik didik aranıyor. Üzerinde herhangi bir suç unsuru olmaması gerekiyor. Çevik koridor oluşturuldu ve eylemciler gözaltına alındı. Bu tür tatbikatlar düzenli olarak yapılıyor. Her bir tatbikatın eğitim açısından çok çok büyük önemi var. Sis bombası attılar şu anda. Göz gözü görmüyor burada. Şu anda taş atılıyor. Taşlar üzerimize geliyor. Molotof üzerimize doğru geliyor. Havai fişek atılıyor şu an üzerimize doğru. Savaş alanına döndü burası. Taşlar, molotof kokteylleri havalarda uçuştu. Burası adeta bir savaş alanına döndü. Bu bir tatbikattı. Teşkilat ekibi olarak tatbikatın içinde yer aldık ama Çevik Kuvvet Polisi bunu gerçek olarak yaşıyor. Toplumsal olaylarda tomaları sıkça görürüz. Tomalarla da tatbikatlar düzenleniyor. Bu da onlardan bir tanesi.
altmış iki altmış Toma otuz müdahaleye başla.
Emir anlaşıldı amirim, tamam.
Evet, tomalar sıkça bu tür saldırılara maruz kalıyor. Ancak tomaların kendi kendini söndürme imkanı var. Bu şekilde hem olayların üzerine gidiyor, hem su püskürtüyor, hem kendisini söndürüyor. Sis bombaları atılarak görüş alanı daraltılıyor, ateşlemeye devam ediliyor. Ancak her türlü toma kendi kendini söndürüyor. Toma kendini söndürmek için köpük fışkırtıyor ve dört bir tarafını köpüklerle kaplıyor. Tomalar yaklaşık beş ton su kapasitesine sahip. Kendi ağırlığı da on beş ton. Bir taraftan saldırı devam ediyor. Toma her türlü molotof kokteyli saldırısına karşı ve taşlarla saldırıya karşı kendini muhafaza edebilme gücüne sahip. Bir taraftan köpük fışkırtıyor, bir taraftan Toma operatörünün manevralarıyla kendini olay yerinden uzaklaştırıyor. Ani manevralar yapabiliyor Toma. Hızlı müdahil olabiliyor olaylara. Tomalar toplumsal olaylarda hayati öneme sahip.
Toma otuz altmış iki altmış amirim.
iki altmış dinliyorum Tom otuz.
Amirim müdahale başarıları tamamlandı. Bir, bir emriniz var mı?
Tamam, takip ettim, ellerinize sağlık arkadaşlar.
Sağ olun amirim.
on Aralık iki bin on altıda Dolmabahçe'deki hain saldırıda kırk dört Çevik Kuvvet polisimiz şehit olmuştu. Ve kırk yedinci timdeki bütün personel tamamıyla şehit olmuştu ve bunlar onların resimleri. Ve bu vatan evlatlarının saygımızdan dolayı İstanbul Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü Özel Tim Amirliği'nde kırk yedi grup numarası artık kullanılmayacaktır. Bu vatan evlatlarına çok şey borçluyuz ve onlar her daim kalbimizde yaşayacak.
Bugün İstanbul Emniyet Müdürlüğü Narkotik Şube ile beraberiz. Bu operasyonda özel harekat timleri de bu operasyona destek verecek. İstanbul'da gece saat üç sularında başlayan operasyon.
Polis aç kapıyı!